Kötü bir gün geçirdim diyorsun, hayat farklı olsun istiyorsun, dur. Sorunları unut, insan kalbi, insan kalbi ister bazen çok şeyi, her şeye rağmen, her şeye rağmen. Haydi bugün eğlenelim. İçindeki gizli kahraman, senin parlama şansın bu. Her şey çok güzel ve göstermek için buradayım. Sana uçmayı öğreteceğim, tüm hayaller gerçek bugün. Kim olduğuna inan, her şey çok değişecek.
Balık Pixie.
Günaydın Pixie Köy. Ha, ah. Herkese günaydın. İşte mektubun Otis. Oo. Bugün benim için bir şeyin var mı Amore?
Şey, şu mektubu İzci Robinson'a göndereceğim.
Ha.
Ama sanırım bekleyip yarın göndereceğim.
Her gün aynı şeyi söylüyorsun.
Ah, ah!
Er ya da geç aklını toplayıp bunları yollamalısın. Ondan hoşlanıyorsun. O da senden. Artık birlikte olmanızın zamanı geldi.
Oh, hayır, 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 hayır.
Herkese merhaba.
Oh, İzci Robinson. Ha?
Oh, ah, ah.
<laughs>
Oh. Aa, bize biraz izin verir misin Robinson? Şimdi daha iyi misin?
Hayır. Şimdi ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım?
Neden onunla konuşmayı denemiyorsun?
Onunla konuşmak mı? Yapamam. Dişim, dişim ağrıyor.
Bahane uydurma.
Aa, hayır, su çiçeği çıkardım. Bak görünmezim. Şimdi de kuyruğum var.
Ah.
Ah.
Hmm.
Her şey yolunda mı?
Hı hı.
E tabii sen sihirli iksir için mi geldin Robinson?
Ee, aslına bakarsan buraya sana bir şey sormaya geldim. Bu akşam gün batımında benimle Gökkuşağı Gölü'ne gelmek ister misin?
Oo.
Harika olur. Yüzeriz, ahududu yeriz ve sonra tekrar yüzeriz. Ne diyorsun? Ha?
Hı, ne mi diyorum? Şey, tabii.
<laughs> Harika. Akşam görüşürüz. Au.
Aa,
Akşama görüşmek üzere. Hoşça kal.
rüya görmediğimi söyleyin. Robinson'la yüzmeye mi gidiyorum?
Oo. Çok romantik olacak. Gün batımında Gökkuşağı Gölü. Robinson sana gülümseyecek.
Ve ben de boğulacağım. Levi, ben yüzemem. Yüzmeden kurtulmak için bahane bulmalıyım. Bir şekilde dikkatini dağıtmalıyım. Hmm. Hmm.
Uzun uçuşan saçlarımla başını döndüreceğim. Gözlerimi kırpıp onu etkileyeceğim. Egzotik parfümümle onu baştan çıkaracağım.
<coughs> Can yeleği kullanamaz mısın? Balık gibi yüzemezsin ama en azından yüzeyde kalırsın.
Balık gibi. İşte bu. Balık gibi yüzmemi sağlayacak bir iksir yapacağım.
Tüm sorunları sihirle halledemezsin.
Biliyorum ama bunu çözmek için ihtiyacım var.
Hmm.
Üç deniz anası nefesi daha. İşte. Aa. Ah. Deniz kızı gibi yüzüyorum. <laughs> Ah, şimdiden kendimi balık gibi hissediyorum.
Eminim öyledir. Solungaç çıkarıyorsun.
Aa! Robinson beni bir daha görmek istemeyecek ve daha da kötüsü.
Ne?
Ben hallederim.
Ha?
Hıh. Sudan uzak kalmaya dayanamıyorum ama sudan nefret ederim.
İyi tarafından baksana Amore. Artık yağmur yağınca şemsiye kullanman gerekmeyecek. Cadılar Bayramı'nda insanları korkutmak için kostüme de ihtiyaç duymayacaksın.
Ah.
<laughs>
Ah.
Aklıma gelen her yere baktım ama panzehri yok. Ve kitapta sihri gün batımına kadar bozmazsam dönüşümün kalıcı olacağı yazıyor. Balığa dönüşmek istemiyorum.
Hı? Ne kadar tasarruf edeceğini bir düşün. Artık ayakkabı kullanmayacaksın. Hiç topuklu giyen bir morina gördünüz mü? Bekle, buldum. doksan altı numaralı makale. dokuz yüz doksan dokuzuncu sayfa. Şunu dinleyin. Her su sihri yedinci akıntının renkli sınırında yüzerek bozulabilir. Ve yedinci akıntı Gökkuşağı Gölü'nde akıyor.
Pixie Köy Parkı'na gidelim.
Pixie Köy Parkı'na gidelim.
Bu gezi süresince idare eder.
Ah!
Hey, bu Pixie Plaza servis arabası. İçeriği ıslatmamaya çalışın, tamam mı?
Ah! Ah!
Aa, aa, burada neler oluyor? Böyle bir kaza mı var? Boru falan mı patladı? Öyle olsa iyi olur.
Daha da beteri kanalizasyona para düşürdüm.
Aa! Yavaşla Loket. Böyle kullanmandan ne kadar korktuğumu biliyorsun. Hız kurallarına uy ve kırmızı ışıklarda dur lütfen. Lütfen. Harika, trafikte sıkışıp kaldık.
Lütfen çıkar bizi. Suya ihtiyacım var.
Ah.
Ha? Ha?
Ha?
Ah, teşekkür ederim Livi.
Buradan çıkmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Aha! Birdir bir oynayacağız. Tadam! Endişelenme Loket. Bunu sonra düzeltirim. Şimdi motoru çalıştır.
Lütfen daha hızlı. Aa, yüzgeçlerim çıktı ve şimdiden acıktım. Solucan yemek istiyorum. Başıma başka ne gelecek?
Aa! Aa!
Havaya ihtiyacım var. Yerimde olsanız siz de kokardınız. Sabahtan beri balığım ve artık o kadar taze değilim. Şimdi gerçekten biraz suya ihtiyacım var.
Aa, bunu ben hallederim. Üzgünüm, bu acil bir durum. Bomba geliyor.
Aa. Hı? Loket sakin ol. Her şey yoluna girecek. Hı? Ay! Uh-oh. Biraz fazla sulamış olmalıyız.
Şimdi Gökkuşağı Gölü'ne nasıl gideceğiz?
Hey, bence bir akvaryuma ihtiyacımız vardı.
Saat neredeyse yedi, güneş batmak üzere.
Aa!
Park yolun hemen aşağısında. Tek ihtiyacımız iyice hızlanmak.
Biri yolun aşağısı mı dedi? Ay! Trenden bahseden oldu mu?
Çekilin! Ay! Ay, duramıyoruz. Dikkat edin.
Evet, işte onu buldum.
Ay! Oh! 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 Ay, yardım edin! İmdat, duramıyoruz. Çekilin yoldan, çekilin. Aa!
Hey!
Ay, çok hızlandık.
Evet.
Evet.
Aa, aa, aa.
Merhaba çocuklar.
İzci Robinson.
İzci Robinson.
Nasılsınız?
<laughs> Burada ne işin var?
Amore'yi bekliyorum. Bir randevumuz var da.
Kısa zamanda geleceğinden eminim.
Oho.
Oradaki de ne öyle? Ha?
Benim altın balığım aslında altın değil kanarya sarısı ama utanınca rengi kırmızıya dönüyor. Onu gezmeye çıkardık çünkü zavallı şey hiç dışarı çıkmadı. Ara sıra hava alması gerekiyor. Yani kimin gerekmiyor ki? Aklıma gelmişken bak ne diyeceğim. Zaman dolmak üzere gökkuşağı gölüne ulaşmalıyız. Oo.
Ay, ay, ay.
Artık dayanamayacağım.
İhtiyacımız olan tek şey bir örümcek.
Ha? Örümcek mi? Ay.
Ne yapıyorsun? Amore örümceklerden nefret eder.
Çok doğru. İzin verir misin küçük dostum?
Ha? Başardık, başardık. Oo!
Hey güzellik, burada yeni misin ha? Uhu.
Aa! Aa!
Ama böyle yapma. Doğanın çağrısına teslim ol.
Aa! Ha?
Bir pixie gerçek yeteneğini keşfettiğinde hayat ağacı ona bir sihir topu verir.
Aa!
Bir pixie'yi popixie'ye dönüştüren bir sihir topu.
Oh, hayır, hayır. Aa! Teşekkür ederim Livi.
<laughs>
Bu harika sihirli yeteneğini keşfettin.
Şimdi tek ihtiyacımız biraz çalışmak.
Hmm. Bu güzel anı bozduğum için çok üzgünüm. Ama Amore normal haline geri dönünce yüzemeyecek. Öyle değil mi?
İmdat, yüzemiyorum.
Hı?
Ha?
İmdat, boğuluyorum.
Bu Amore'nin sesi.
İmdat. İmdat. Ah, ah, sanırım o kadar da derin değilmiş. Robinson, Robinson, hepsi benim hatam. Ah, ah, ah. Ah.
Hmm, aşk hep kazanır.
Acaba tanışıyor muyuz bayan?
Hmm.
Hafızası geri gelince onu öptüğünü hatırlayacak mı merak ediyorum.
Ha? Aa! Aa!
Kızlar işte. Onlar anlayan var mıdır acaba?
Herkesin mutlu olduğu bir yer biliyorum, biliyorum. Her gün harika şeyler oluyor ve hiçbir şey uzun süre aynı kalmıyor. Çünkü PoPixie gerçekleşen bir rüya. PoPixie, PoPixie, PoPixie ile hissedeceksin bu gücü burada. PoPixie, oh, oh.